Hepinize merhabalar. Bugün önümde üç tane kelle görüyorsunuz. Geçenlerde YouTube'da bir video izledim. Ee, hani Denizli'nin meşhur bir kebabı vardır ya. Orada bu kuzu kellelerden yaptıklarını gördüm. Açıkçası benim öyle her videoya canım bir şeyler çekmez ama o videoya böyle bir içim gitmedi değil. Dedim ki ya ben evde yapayım. Burada sakatatçımdan üç tane süt kuzu kellesi buldurtturdum. Niye özellikle süt kuzu diyorum? Süt kuzu daha küçük olur. Eti biraz daha belki az olur ama şu özellikle burun bölgesinde hani böyle bir kurtlanma falan olur ya arkadaşlar. Hani büyük hayvanlar böyle birbiriyle toslaşırlar. Toslaşma sebepleri o içerideki kurtlardır. Süt kuzuda bu olmaz. Hani kurtla şunla bununla uğraşma derdiniz olmaz. Eti tabii ona göre daha yumuşak ve lezzetli olur. Ee, o yüzden de ben süt kuzu tercih ettim. Ama nasıl yapacağım konusunda hala karar veremedim. Acaba çevirme mi yapsam? Yoksa kuyu kebabı gibi aynı Denizli'deki gibi o mantıkta mı yapsam? Açıkçası böyle kendi kendime karar veremedim. Yemeği yarın hazırlayacağım. Büyük ihtimalle Instagram'dan bu konuda bir anket açacağım. Artık anket sonucunda ne çıkarsa ben de ona göre yapacağım. Siz de bu arada fikrinizi aşağı belirtirseniz ona göre belki e, diğer çeşidini de yapabiliriz. Şimdi yarına kadar bunları ben tuzlu suya koyacağım arkadaşlar. Tuzlu suya koyma sebebimiz bunun şöyle kanlı bölgeleri var. Onun dışında dışı böyle biraz cıvık cıvık olur bu tür etlerin. Bu cıvıklığın ve o kanın gitmesi için bir gün önceden tuzlu suda bekletirseniz etiniz daha iyi olur ve kelleyi sonradan tuzlamanıza da gerek kalmaz. Ben birazcık mesela e, kaya tuzu kullanırım bu tür işlerde veya salamura tuzu. Suyun içine biraz bolca katarım. Ertesi gün tuzlamam. Size de bunu tavsiye ederim. Hem kelleler daha beyaz pırıl pırıl olur. Hem de tuzlama anlamında bir salamura etmiş olursunuz etinizi. Daha iyi olur. Şöyle bir leğene bir miktar su doldurdum. Kelleleri koyduğum zaman su yükselecek. En son gerekirse ek yaparım. İçine bir avuç tuz atıyorum. Yani şöyle ben dediğim gibi ben biraz bunda özellikle fazla atıyorum. Şöyle tuzun suya iyice karışması için bir miktar karıştırıyorum. Kelleleri suyun içine alıyorum. Şimdi bunun üzerine biraz daha su ekleyeceğim. Yani şöyle üzerine silme kapacak gibi. Bu şekliyle buzdolabında yarın pişirene kadar bekleteceğim. Artık yarın karar ne çıkarsa ben de şu an bilmiyorum. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, ertesi günden tekrar merhaba. Dün Instagram'da e, sizden sonra bir anket yayınladım. Bu kelleleri nasıl pişirelim diye. Ciddi bir çoğunluk kuyu kebabı şeklinde yapmamı istedi. Biz de size uyuyoruz. Bugün kuyu kebabı şeklinde pişireceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle kellelerin bakın renkleri, kanları vesaire her şeyi gitti.
Bembeyaz oldular. Yani bu dışındaki cıvıklık da büyük ölçüde gidiyor bu şekilde yaptığınız zaman. Şimdi kulakları falan zaten kesik ama yine de ben şöyle iyicene içlerini bir temizlemek istiyorum açıkçası. Bu şekilde. <laughs> İğrenç görüntüler. <laughs> Vallahi arkadaşlar şu böyle affedersiniz sümük gibi. Bakın şunlara. Şimdi kesin bunu sorarsınız abi nereden aldınız? Vallahi bu benim şırıngamla beraber gelen bir temizleme aparatıydı. Hani özellikle bunu tek bir yerden almadım ama bu iş için aklıma direkt bu geldi. Bir de şöyle bir eldiven mutlaka takın. Kendi <laughs> sağlığınız için. Şöyle bakın. Burnundaki çok affedersiniz sümüklerini, onun dışında kalabilecek şeyleri şöyle iyice temizlediğinizden emin olun. Çünkü ne kadar temizleseniz de buyurun. Demek ki temiz değilmiş. Arkadaşlar bu muhtemelen bu hani biberon falan temizleme aparatları var ya, öyle bir şey ama bak şu an ilk defa bu kadar işe yaradığını gördüm. Şimdi videoyu daha fazla bu kısmını uzatmayalım. Sizin de midenizi bulandırmayalım. Evet arkadaşlar, kelleleri temizledik ama buradan şunu anladım. Yani şu suya bakar mısınız ya? Temizlenmiş denilen <laughs> kellenin suyuna bakar mısın Allah aşkına? Neler çıktığını iyi ki göstermedim size. Arkadaşlar şöyle bir büyük ihtimal biberon temizleyici falandır. Öyle tahmin ediyorum. Bu tarz bir şey edinin. Eğer bizim gibi kelle seviyorsanız böyle bir şey edinin mutlaka. Çünkü hani kurt falan çıkmadı ama başka her şey çıktı yani. Suyun renginden anlaşılıyordur. Şimdi ben bunları mangalı yakana kadar tekrar bu suyu tazeleyeceğim. Yine birazcık suda tutacağım. Bu arada da artık mangalı yakmaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sizden gelen istek üzerine kuyu kebabı tarzında pişireceğiz. O yüzden de benim şu e, smoker'ımı kullanacağım. Bugün tabii smoker olarak değil, farklı bir teknikle kullanacağız mangalı. Ben yine bugün uzun yanan kömürlerimi kullanacağım. Bugün öyle çok düşük sıcaklıklar değil, biraz daha böyle orta ve üst sıcaklıklarda devam edeceğiz. Her zaman yaptığımı yapıyorum. İki tane tutuşturucu. Kömürleri koydum. Kuyu kebabı dedik ama bu kelleleri neye asacağım konusunda <laughs> hala bir fikrim yok. Mangal yanana kadar içeride benim aletlerden uygun bir şey bulmaya çalışacağım. Bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, galiba neyle yapacağımızı buldum. Benim şöyle bir aparatlarım vardı. Bugüne kadar daha hiç kullanmak nasip olmadı. Ee, bu aldığım setle beraber yollamışlardı.
Normalde balık fümelemek için bir aparat şu. Ama benim biliyorsunuz balıkla çok aram olmadığı için bugüne kadar hiç kullanmamıştım. Aklıma bu geldi. Bu şekilde alt kısmından şuradan kancasını çıkarttım. Şuradaki kıkırdağı taktırıyorum. Gayet sağlam şekilde duruyor. Şimdi şöyle bazı noktalarda, hatta dün de biraz temizlemiştim, deri kalıntıları oluyor. Kuzuların da rengi beyaz, etin de rengi beyaz olduğu için gözden kaçabiliyor. Ben ne olur ne olmaz diye şöyle dışından pürmüzle bir tütsüleyeceğim az sonra. Eğer imkanınız varsa garanti olması açısından siz de yaparsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Artık mangalım hazır. Mangala geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben şöyle sadece kenarlarından ne olur ne olmaz diye özellikle böyle zor bölgeler, kıvrımlı bölgelerin etrafından geçiyorum. Yani neresi mesela çene kısmı. Bakın mesela burada yakaladım. Şu burun kısımları. Çok fazla yanaştırmıyoruz. Şu mavi alevden sonrasını tutmaya çalışın. Fazla yanaştırmazsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Tamam. Biz işimizi garantiye aldık. Artık bu saatten <laughs> sonra ağzımıza bir şey gelmeyeceği garanti oldu. Kömürlerim hazır. Şimdi kömürlerimi <clears throat> mangalın bir tarafına dökeceğim. Bu taraftaki havalandırmayı kapatacağım. Şu ikisi şimdilik açık kalsın. Bu mangala göre yapılmış özel bir aparat. Bu şekilde de asmak için aparatlar yapmışlar. Şu şekilde bir deniyoruz. Evet, gayet iyi oldu. Çok da birbirine değdirmiyorum. Şu an kurulumu bu şekilde yaptık. Bu tarafta kömürüm var. Kellelerin altında ateş yok. Buraya kelleleri birbirine ve mangala değmeyecek şekilde kurduk. Yüksek ateş istiyorum bugün. Evet arkadaşlar, bir saat oldu. Şimdi bakın. Şöyle size dereceyi göstereyim baştan açmadan. Şöyle yüksek sıcaklıklarda başladık. Bu mangal füme mangalı olduğu için maksimum yüz yetmiş beş derece gösteriyor ama şu an bu iki yüz iki yüz on derecelerde. Şimdi bir açalım, bir bakalım ne haldeyiz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Yaklaşık bir saat oldu. Şöyle şuralardan görebileceğiniz gibi renk değiştirmeye başladı ama daha yolumuz uzun. Şimdi tekrardan kapağını kapatıyorum. Pişirmeye devam ediyoruz. Yaklaşık iki saat kırk beş dakika kadar oldu.
Kelleler gayet güzel kızardı. Dışları da hafiften kurudu. Altına suyunu da koyduk. Su da gördüğünüz gibi buhar oluşturuyor. İçeride bunların nemli olmasını sağlıyor. Ama daha yolumuz var. Devam ediyoruz. Arkadaşlar arada bir şimdi etimizin dışı ister istemez kuruyor. Ne kadar alta su da koysak şöyle arada bir, çok sık gerek yok. Şöyle sıcak suyla biraz kelleleri, şöyle dilleri birazcık nemlendirirseniz etinizin kurumasını engellemiş olursunuz. Şu an itibariyle dört saat oldu. Ama daha bitiremedik. Herhalde bir, bir saat daha falan sürecek. Bu arada havayı yine kararttık. Ama artık mutfağımız var. Korkacak bir şey yok. Buradan alırız. İçeride devam ederiz. Bir saat daha devam ediyoruz. Bir yarım saat daha geçti. Şimdi artık ateşim iyice azaldı. Yani kömürler beş saatlik kömür olduğu için şu an artık gücü azaldı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın. Kömür eklemeden bitirmek için bunu bu şekilde yer değiştireceğiz. Videoya girmeden önce ölçtüm. seksen beş derecelere kadar gelmiş artık. Yani şu an alsak da olur ama şöyle hani lokum gibi tamamen ağzında böyle damağında ezilsin istiyorum. O yüzden biraz daha tutacağım. Son olarak etler kurumasın diye yine ara ara bunu ben yapıyorum. Siz de eğer uygulamaya kalkarsanız özellikle ağzına şu diller iyice kurumaması için ve dışlarına ben sıcak su kullanıyorum. Alttaki suyum da var. İçeride buhar buharsız kalmıyor. Amaç etlerimizi kurutmamak. beş buçuk saati belki biraz geçtik bile. Ortalama beş buçuk saat diyelim. Benim beklentimden bir saat fazla sürdü. Şu an artık son halleri budur. Şöyle gıdısındaki etten bir sıcaklığına bakayım. Şu an zaten tereyağı gibi olmuş da doksan bir derecelere geldi. Daha da yükseliyor. Artık bizim için yeterli. Normalde doksan dörde kadar tutsanız tam olur. Ama doksan bir doksan iki gayet güzel olur. Artık kelleleri alma zamanı geldi. Evet arkadaşlar, uzun bir pişirme oldu. Şimdi benim için en zor kısma geldik. Bunları nasıl kıracağız? Vallahi daha önce hiç böyle bir şey yapmadım yani. Bu genelde kırık alıyorduk kafaları. Çok böyle bildiğim bir şey değil arkadaşlar ama şöyle bir deneyeyim bakayım ya. Belki de hiç kırmaya da gerek de kalmayabilir. <laughs> Belki de böyle gerek kalmayabilir. Arkadaşlar şuna bir bakın ya. Bakın.
Bildiğin lokum gibi olmuş. Bir videoda gördüğüm kadarıyla yapacağım. Bir tane şuraya çakıyorlardı. Tam burnun üst kısmına. Sonra bir tane tam şu beynine. Böyle. Bir tane de şuradaki kemiğe çakıyorlardı. Galiba biraz daha sert vurmam lazım. Galiba oldu. Şimdi oh. Şöyle buyurun. Her yeri gayet güzel pişmiş. Şimdi şu eldivenleri pisletmeden bir tadımını yapalım değil mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi bir nasıl bir aleyküm.
Selamünaleyküm.
<laughs> Adam nasibiyle geliyor ya. <laughs> Bak kim geldi. Gel hacım gel.
Ecim ne iş ya? Kokusunu aldım.
<laughs> Babam gel bu tarafıma gel.
Kokusunu aldım ya.
Arkadaşlar artık babamı tanıyorsunuz zaten. Az önce bana mesaj atmış. Bize yiyecek bir şey var mı diye. <laughs> Ben de gösterdim ne yaptığımı. Şimdi geldi, tam da tadıma denk geldi. Herkes nasibiyle geliyor. Hacım şöyle kuzu kelle yaptık. Sen de hiç sevmezsin.
Ha, hiç sevmem ha.
<laughs> Şöyle bir bismillah bakalım. İlk tadımı sana vereyim şöyle.
Sevmem. Ya.
Al bakalım buradan. Şöyle birazcık şu yanaklara var ya, hastasıyız. S- senin için tuzsuz olabilir ama.
Ben ben bak.
İyi mi?
Bak böyle bir şey söyleyeyim.
Hı.
Hem vallahi hem billahi bak yemin ediyorum. Bunca yemek yaptın değil mi? Bunca et yaptın. Bir tanesi şunun şeyine ulaşamaz.
Öyle deme ya.
Vallahi ulaşamaz. Abi böyle bir şey, böyle bir et yok. Yani bu Allah'ın Allah'ın verdiği bir şey bu yani.
Dur. Gerçi çatala gerek yok değil mi hacım? Eyvallah, eyvallah. Tuzu nasıl?
Yani et
Bu arada ben tuzlamadım. Dün sadece salamurada tuttum.
bak.
Hiç tuz koymadım bugün. İyi mi tuzu?
Ya bu bu et harika be ya, harika.
Sen biraz tuzlu seversin.
Sen ye. Yani doğru muyum, yanlış mıyım?
Arkadaşlar.
Allah rızası için söyle.
Ya şimdi yanak zaten olaydır biliyorsunuz yani. Şimdi bu yanak kısmını tadıyoruz şu an. Müsaadenizle sizin için ben de tadıyorum.
He. Yalan mı söylüyorum? Allah aşkına söyle, yalan mı? <laughs> Ya kayıyor.
<laughs> Harbiden bak. Ya <laughs> lokum ilik gibi.
Ben yalan söylemem oğlum, doğruya doğru. Yani bir kere o, o et bu baş.
Harbiden ilik ilik.
Baş eti zaten dünyanın en güzel etlerinin biridir yani.
İlik.
Baş eti.
Hacım sen beyin sever misin?
Sevmem mi? <laughs>
<laughs> Ben çok sevmiyorum bak beyni.
Ben, ben bayılırım.
Ben üzerine böyle tereyağı gibi az isterim genellikle. Biraz tuzlayayım mı senin için?
Hayır hayır. Tuzla. Beyni tuzla.
Beyne girmemiştir tuz. Şöyle. Bismillah, ellerimle yedireyim sana.
Yumurta. Yumurta.
Son bir kaldı. Ben beyni tadayım hadi ya. Ben çok beyin sevmiyorum arkadaşlar. Genelde beyni babam yer. Ben şöyle küçük tadayım ama ben sevmiyorum ya.
Mesela şuna da bir bakalım Cüneyt Mustafa.
Heh, dil, dili arıyordum hacım.
Heh.
Şimdi sana bir de dil yedireyim dedim.
Şuna da bakalım. Bakalım işte buna da bir bakalım.
Zaten bak ya. Allah aşkına bak. Şimdi arkadaşlar dil biliyorsunuz en sert kaslardan bir tanesidir. Çünkü evet. Devamlı çalışır. Ama şunun bir durumuna bir bakın lütfen ya. Zaten bakın böyle parçalarına ayrıldı. Bakın. Şu durumda yani. Hacım sana şöyle bir parça. Onu da tuzlayalım istersen.
Mustafa bunu annen de sever ya. <laughs> Götürelim yani.
Şimdi, şimdi bir tane size annemle sana.
Her bir, her bir bağlısı güzel.
Arkadaşlar bu dili bu sistemde soymuyorlar. Söğüş sisteminde soyuyorlar. Ama bu sistemde dil soyulmaz. İsteyen tabii ki soyabilir ama dili niye soymadın demeyin yani. Bu, bunun birazcık olayı bu. Bir tadabilir miyiz hacım?
Tahtacım ya.
Dil gerçekten en sevdiğim etlerden biridir. Yakında bir dana dil de bekleyin benden. Çok çok severim. Müsaadenizle sizin için tadıyorum. Çok güzel ya.
Şimdi dışarıdaki söğüş gibi olmamış bu.
Bu tandır acım zaten.
Bu başka bir şey olmuş.
Bu bak beş buçuk saat kömürde pişirdik bunu. Bir sonraki seferde ben birazcık bunu odunda koyarım. Yani bence bir tık daha böyle lezzetini arttıracağını düşünüyorum. Çok az böyle kiraz veya elma var ya, acayip gider buna. Hem böyle tadını basmaz hem de lezzetine lezzet katar. Hacım afiyet olsun ya. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum ya.
<laughs> Allah razı olsun. Arkadaşlar
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
güzel, keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz elimizden geleni yaptık. Başarılı da olduğunu düşünüyorum. Bunu bugün çevirme mi yapalım, bunu mu yapalım dedik. Çevirme benim aklımda kaldı. Siz de yorumlarla destek olursanız bir de çevirme kelle yaparız Allah nasip ederse. Kelle gibi malın olsun demişler ya. <laughs> Fırında da yaparız, odun fırınında da yaparız, çevirme de yaparız, haşlama da yaparız. Her türlü yaparız Allah izin verirse. Arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.